Başkanlık rejiminin uygulandığı tüm ülkelerde bu sistem ya bir savaş sonucu olmuş, ya iç savaş sonucu olmuş, yahut bir kurtuluş mücadelesinin sonucu olmuş, askeri güçlerin de yönlendirilmesiyle olmuş. Ya bunun dışında hiç olmamış.
Evet.
Zaten ülke paramparça.
Evet.
Onları bir başkanlık toplayayım diyorlar, toplayalım diyor. Yani üniter yapıdan başkanlığa geçiş dünyada hiç yok.
Evet.
Zaten derli toplu vatan yani.
Evet.
O bölünmüşleri toplamak için. Başkanlık. Bölünmüş zaten bölünmüş. Paramparça tek bir devlet haline getiriyoruz. Ama üniter yapıdan başkanlık sistemine geçiş dünyada yok.
Evet.
Mesela Osmanlı döneminde, Abdülhamit döneminde de Abdülhamit önce özerklik veriyordu. Bak hepsinde böyle oldu özerklik. Sonra da onlar adamlar kendi aralarında referandum yapıp bağımsızlıklarını ilan ediyorlardı. Sırayla böyle oldu. Sana da özerklik, sana da özerklik, sana da özerklik. Ve hepsi gitti.
Evet.
Kimse de bir şey diyemedi. Sen özerklik vermedin mi? Adam verdim diyor. E tamam, adam da referandum yapıyor. Biz ayrılacağız diyor, bu kadar. Sen ne karışıyorsun diyor. Yani üniter yapıyı başkanlığa çevirdiğinde felaketin kapısı açılır. Mesela Amerika bir iç savaş yaşıyor. Paramparça ülkeler. Arkadaşlar diyorlar paramparçayız. Bir başkan seçelim. Birlikte yaşayalım diyorlar adamlar. Bir devlet olalım. E bizde böyle bir durum yok ki kardeşim. Biz paramparça değiliz. Biz zaten bütünüz. Nerenin başkanlık sistemi yani? Yani tamamı, tamam mesela Endonezya modeline kadar söylerler. Hepsi paramparça ülkeler. Federasyon hepsi. Yani bize bu konuyu eğer partili cumhurbaşkanlığı olarak getirirlerse amenna hemen kabul ederiz. Onun dışında red. yüzde yetmiş seksen kabul ediyor diye bir şey yok. Amerika'da başkanlık sistemi vardı. İç savaş yaşandı. altı yüz bin kişi öldü.
Evet.
Yani Amerika'ya bereket getirmedi bu.